Evet arkadaşlar. Yine bir puslu Bozkır, Yeniköy yaylalardan selam. Sabahtan beri yağmur çiseledi. Biraz ıslandık. Çobancılık zor. Yağmuru var, kışı var, karı var. Bu saatten sonra artık bu mevsimler yavaş yavaş kışa doğru yaklaştık. Allah'ım herkesin emeğini yağlı etsin. Daha demin de dediğim gibi çobancılık zor. Bunun yağmuru var. Karı var, kışı var, canavarı var, kurdu var. Ayaklarımız falan ıslandı. Şimdi öğle molasındayız. İnşallah ateş yaktık. Çayımızı da içeceğiz. Ateş biraz köz olsun, çayımızı koyacağız.